Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dün beyazın yavruları çıkmış ama bugün çekebileceğim. Bugün beyazın yavrularını çekeceğiz. Çıkmış. Bakın ya ne yapıyor ya. Şşt. Arkadaşlar yeni gelen kuşlarımız da var. Bu kuş var. Bunu tedavi edeceğim. Hasta biraz. Onu şurada tutuyorum. Çünkü hepsi üstüne çıkıyor, çiftleşiyor. Mavi. Beyazımızın yavruları da şu an iki günlük. Bunların günlük gelişimini de çekeceğim sizlere. Atacağım. Şu an iki, iki günlük halleri. Anneleri de karınlarını doyurmuş maşallah. Kendinden daha iyi bakıyor yavrularına. Sonrasında şurada şeyimiz yatıyor. Ayna kuyruk mavimiz. yedi günlük oldu yumurtaları. Sonra burada yeni gelen bir kostüm var. Ön tepe. Ön tepe. Sonra burada bir çakmaklı var. Şöyle. Bu da az halsizliği var. Sonra burada da ön tepe bir dumanımız var. Yeni gelenlerden. Toplamda dört tane kuş geldi yeni. Kuşlarımızı da saldım çatıya. Çatının üstünde de kuşlarımız var. Uçurduk kuşlarımızı. Bu arada şu yeni gelen çakmaklı demiştim. O kuş benim eski kaçan kuşumdu. Onu buldum. Bakın şurada. O kuşu ben eserden çıkarmıştım. Kuş oynaya oynaya gitti. En sonunda buldum. Ama şu an halsizleşmiş bayağı. İyileştiririm, onda sıkıntı yok. Şu ibikli dumanda bir şey yok. Sağlam. Bunda da az kanadında uğur var. Benim için sorun yok. Ben iyileştiririm, bakarım. Bu da dönüyor Mevlana gibi. Buna da ellerimle yem veriyor. Yemiyor.
Bunlar kötü kadro. Asıl asıl kadro yukarıda. Asıl kadro burası. Bir de uçan bir mavimiz var. Şurada da sanki bir kaçak var. Daha yeni bir tane duman gibi bir şey geldi, dumanlı. Benim kuşlarla uçtu. Sonra gitti galiba. Bunları da indirmeye çalışıyorum. Kız, ne yapıyorsun? Sana da yemini verdim. Buradaki hiçbir kuş parayla alınmadı. Hepsini bedavadan aldım, iyileştirdim. Öyle oldu. Top, top aldığından bir şey olmadı. Beyazın yavrularına bir maşallah alırız. Bunlar da bir maşallah alırız. Arkadaşlar, bu yavrulara bir isim koymak istiyorum ikisine de. Sizce ne olsun? Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda yazın. En, en çok tercih edilen şeyi, ismi onlara koyacağım. Onların ikisine bir isim koyacağım. Gene çiftleşiyor ya. Ya öldürecek misiniz ya bu hayvanı siz? Ya bir bu çiftleşiyor, bir şu çiftleşiyor, bir yukarıda mavi var, o çiftleşiyor. Bıktı artık hayvan. Öldürdüler hayvanı. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Kendini de koruyamıyor masum.
Biraz gezsin diye çıkardım da.
Yani
Elif dur. İnsinler bekle. Otur orada sen. Otur.
al.
Bu arada terliklerim de yakıyor. Bakın ya gene. Şşt. Şunu ayırsana şunu.
Geç, geç. Kuşlar bunu.
Getir o kuşu da.
Yavru mu?
Yavru değil o.
Hasta. Ay çok korkuyorum. Bir şey oldu diye.
Otur.
Ölmesine. Kuşlarımız çok değerli.
Lan sen burayı zaten yem doldurmuşsun.
Attım ben zaten yesinler diye. Acıkmışlar. O ne yapıyor orada? Bunu buraya, şuraya kıvırıyor. Ne oldu ona birden? Bir şey oldu ona.
Ne oldu ya?
Kovalıyor, bu kovalıyor galiba.
Yo. Birden bir şey oldu.
Bilmiyorum.
At sineği var galiba.
Olabilir.
Kaşınıyor çünkü.
Aslında korkuyor. Kesin. Onları e, ya bugün e, onları ya bugün ya da yarın yıkayalım mı?
Ne oluyor lan?
Şey tepsinin içerisine koyup.
Her gün zaten banyo yaptırıyorum da.
Ama hava şu an çok sıcak. Onun için.
Öksürmüş gibi oldum ama hapşırdım. Sesim değişti. Sesim değişti.
Şunun gözünde uğur mu var? Bakın öyle duruyor.
Yok.
Nerede bunlar ne yapıyor orada?
Arkadaşlar yakında kümes ziyaretleri de gelecek. Bir iki üç haftaya ya da bir aya kümes ziyaretleri yapacağız.
Birol abiyi de davet ediyoruz bari.
Bu bizim eski kuşumuza benziyor. Eskiden paçaları şeydi ya, çok uzundu.
Aynısı.
Ölmüş müydü, kaçmış mıydı?
Birisi öldü, birisi kaçtı.
Hmm. Kaçan galiba. Kaçana benziyor çünkü.
Beyazı da alıştırdım.
Kuşları göstersin oradaki. Ne yapıyorlar?
Şşt! Ne yapıyorsunuz lan? İki kardeş takılın orada işte.
İki kardeş mi onlar?
Biri posta, biri taklacı, oyun kuşu.
Değil mi? Bu arada suyu şuradan dolduruyoruz değil mi?
Evet, dinlendirmiş, dinlendirilmiş su kullanıyoruz.
Şuradan.
Kuşlarımıza dinlenmiş su veriyoruz. Veriyoruz. Kardeş.
Bu arada bu çatı çok kirliydi. Biz temizledik. Şuralarda kum vardı.
Ben ilk bu çatıya geldiğimde buralar öyle pisti ki biz temizledik burayı. Gene de temizleyeceğiz. Şşt. Masuma bak ya. Bu gene, bu gene kendini koruyor da bu hiç korumuyor. Onu onun için tek bir yere koyuyorum. Üstüne çıkıp öldürmesinler diye. O da orada taş yemeye çalışıyor. Demek ki ihtiyacı var. Bunlara bir kiremit vereyim. Bir de aşağıdan toprak, kum toplayayım. Toprak, kum toplayayım. Ve vereyim bunlara, yesinler. Tamam, şimdi verme, şimdi verme.
Biraz.
Şimdi verme.
Tamam.
Hayır bırak, şimdi verme.
Tamam tamam.
Gel yemin içine atalım. Yemle karıştıralım.
Şimdi mi?
On, elindekileri dök yemin içine.
Çok az. Tamam.
Bir şey olmaz, koy.
Çekil bakayım aşkım.
Neyse ben karıştırırım onu, bırak. Otur sen. Otur. Bu sabun erkeği de bir abi vermişti. Sarı kır erkeği de. Burada hiç parayla alınan kuş yok. En fazla bir tane vardır. O hangisidir? Şu saz kanat dumanlı. Onu aldım. Bırak sen onları.
Tamam, ben şunlara bakıyorum. Limonu orada yatmış.
Bırak bırak. Bu da geleceğin kuşçusu. Kuşçu kızlar. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Orada
Sür bu tarafa.
Beyaz geç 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 geç. Kuşlar.
Tamam bırak. Geç. Neyse arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Seviyorum sizleri. Bay bay.